Herkese merhabalar. Eski Açık'ta Galatasaray Mali Genel Kurulu'nu e, konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz da e, F C N Blog'un aslında mekanın sahibi olarak da tabir edebileceğimiz Yasin Çakmak. Abi kırmadığın için çok teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Estağfurullah, rica ederim. Hoş bulduk Can. Herkese hoş bulduk.
E, doğrudan başlamak istiyorum abi. Galatasaray'da bir divan kurulu yapıldı ki sert de geçti biraz. Hayri Kozak seçim çağrısında bulundu. Metin Öztürk e, ibra etmeyeceğini direkt açıkladı. E, sen neler söyleyeceksin abi divan kuruluyla alakalı?
Ee, en, yani şöyle söyleyeyim, ben yurt dışında yaşadığım için her divan toplantısına katılamıyorum. Ama e, genel kurul için geldim Barcelona maçıyla beraber. Dolayısıyla buradaydım, toplantıya katıldım. Zaten e, girişten de belliydi çok kalabalık bir toplantı olacağı. Park yeri doluydu. Yukarı çıktığımızda da toplantı salonundan zaten belliydi. E, enteresan bir toplantı oldu. E, dediğin gibi evet, başkan adaylarından Metin Öztürk'ün daha önceden ironi yaptım dediği ibra etmeyeceğim sözünün ardından, ibra edeceğim sözünün ardından şimdi ibra etmeyeceğini deklare etti. Ee, onun dışında Mustafa Cengiz yönetiminin ağır topları orada ön sırada oturuyorlardı. Ee, divanla çok ileri geri atışmalar oldu. Divan başkanı fazlasıyla topa girmek zorunda hissetti kendisini sevgili Aykut Alp abi. Ee, Hatta konuşmaların sonucunda hem e, eski sicil kurulu e, başkan yardımcısı konuştu, ardından Eşref e, Hamamcıoğlu başkanımız konuşmak zorunda kaldı vesaire. Bayağı uzun bir toplantıydı. E, ve açıkçası e, olağan genel kurulu öncesi herhalde bazı şeylerin işareti oldu bizlere.
E, peki şunu sormak istiyorum abi. Biz bundan önce üç yayın daha yaptık ve yani burada biraz daha bıçak sırtı olduğu izlenimine ben kapıldım ibra oylamasının. E sen neler düşünüyorsun abi? Burak Elmas ibra edilecek mi yoksa altı ayda şu anda taraftar nezdinde yüz seksen derece dönmüş bir imajı var. İbra edilmemeli yönünde çağrılar var. Yoksa taraftarın bir kez daha istediği mi olacak?
E, bu enteresan bir durum. Tabii buna cevap vermek zor. Şundan dolayı zor. Çünkü bir sürü faktör var burada bizim ele almamız gereken. E, kaç kişi konuşmak için söz alacak, e, ne kadar sürecek, e, ardından e, şunu da söyleyebilirim. Yani bununla beraber kapalı oylama mı yapılacak, açık oylama mı yapılacak? Oylamanın açıkçası şekli de çok şeyi değiştirebilir. Son günlerde alınan e, Selçuk Erdoğmuş'la alakalı, eski sicil başkanıyla alakalı e, karar ne kadar etkileyecek ibra oylamasını? Yani bunları öngörebilmek zor. Açıkçası e, benim tahminim Selçuk Bey ile alakalı karardan önce idari ibrasızlığın biraz daha önde olduğuydu. Şunu kesin olarak söyleyebilirim ki Burak Elmas yönetimi mali olarak ibra edilecek. Ben de ibra edeceğim onları mali olarak. Ama idari yönetsel ibra konusu farklı bir konu. İbrasızlık o noktada daha ilerideydi ama şu son kararla itibaren e, her şey değişmiş olabilir. Oraya gittiğimizde göreceğiz. Ben e, sevgili Burak Başkan'a da birebir söylediğim için net olarak buradan da sıkıntı olmadan söyleyebilirim kendi fikrimi. Ben açıkçası bir üye olarak ibra etmeyeceğim, e, idari olarak.
E, peki şunu sormak istiyorum abi. Sizin de bahsettiğiniz gibi Selçuk Bey konusu var. E, burada e, belli görüşler var. Hani Burak Elmas yönetiminin bunu ibra edilmek için e, bu konuyu gündeme getirdiği yönünde kar, e, fikirler de var. Diğer yandan e, zaten hani bunun alınması gerektiğini savunanlar da var. Sen ne düşünüyorsun abi bu konuda?
E, Can, bunlar birbirinden bağımsız şeyler değil. Yani Selçuk Bey'in açıkçası e, bu olaydan dolayı bir ceza alması gerektiğini düşünüp aynı zamanda bunun ibra için bir hamle olduğunu da düşünebilirsin. E, çünkü zamanlama çok manidar. Genel kuruldan hemen bir hafta önce bu konunun ortaya çıkması, sürecin çok hızlıca geçiştirilmesi, yani genel kuruldan bir hafta sonraya kalamaz mıydı? Bu çok rahat kalabilirdi yani. Hani bu işin bir tarafı. Ben açıkçası zamanlamadan hiç hoşlanmadım. Ama e, Galatasaray Lisesi'nden başvuran arkadaşlarımızın üyelik formlarının sızdırılması ve ondan sonra e, bu kişilerin e, çeşitli baskılara maruz kalması vesaire konusu tamamen ayrı bir konu. E, onun e, eğer hakikaten elde güçlü deliller varsa nasıl olduğu konusunda falan mutlaka da bir cezası olması gerekiyor. Ama ben yönetimde <laughs> olsaydım yani bu cezayı bugün vermezdim. Çünkü bunun gösterdiği görüntü doğal olarak birilerini etkilemeye çalışma çabası şeklinde oldu. Bir de şunu unutmamak lazım. Aynı e, disiplin kuruluna, aynı yönetim kuruluna e, Mustafa Cengiz yönetimiyle alakalı e, bundan önceki seçimin haksız yere iptalinden dolayı e, Galatasaray'da seçimlerin engellenmesine karşı olan disiplin maddesi sebebiyle de bir disiplin soruşturması açıldı. Mesela bu soruşturma e, reddedildi. Oy birliğiyle disiplinde, oy çokluğuyla yönetimde. Bana sorarsanız ben hukukçu değilim ama o ihlal, yani en az bu ihlal kadar daha ciddi bir ihlaldi ve aynı zamanda da e, açıkçası Galatasaray demokrasisini birebir ilgilendiren bir durumdu. O kararı e, ters yönde verenlerin bu kararı bu yönde vermesi bence manidar açıkçası. Dediğim gibi zamanlaması benim çok hoşuma gitmedi.
Peki şunu sormak istiyorum abi. Sen de ibra etmeyeceğini açıkladın.
Evet.
Ee, bu görüşte olan da birçok insan var ve e, diğer yandan şunu söyleyenler de var. Yani Burak Elmas yönetimi çıkıp bir seçim kararı alırsa ibra konusunda bir sıkıntı yaşamayacak deniliyor. Dolayısıyla e, sence abi Burak Elmas yönetimi ibra oylamasından önce bir seçim kararı aldığını açıklar mı?
Şimdi ben bu iki şeyi birbirinden ayırmayı seviyorum Can. Bunu daha önceden de e, Twitter üzerinden de yazmıştım hatta. Ben şu olayı hiç sevmiyorum. E, siz seçim ilan edin, biz sizi ibra edelim. Bu bence e, tehdit yani ve hiç hoş bir şey değil. İbrasızlığın sonucu seçimdir. Dolayısıyla bir insan ibra olmazsa seçime gidilmesi gerekir. Bu bizim tüzüğümüzün gereği. Ama sen şöyle yap, biz seni ibra edelim demek ya aslında biz seni ibra edebilirdik demeye çıkar benim kapımda. Benim geçen genel kurulda da yaşadık. Mesela sevgili bir abimiz çıktı, dedik ya özür dileyin sizi ibra edelim. Ya ben bunların hiçbirine katılmıyorum. Bir, ins- bir grup yönetim kurulu ya yönetebilmiştir hakkıyla ya yönetememiştir. Bunun da sonucu ya ibra olmalarıdır ya da ibrasızlık oyu almalarıdır. Seçim ilan edip etmenin bununla bir bağlantısı olmaması gerekir. Benim nezdimde de yok. Ee, sevgili Burak Elmas Başkan'ı ben arkadaşım olarak görüyorum. Çok seviyorum. Ama ekibiyle beraber çok ciddi hatalar yaptıklarını düşündüğüm için biraz da içim yana yana üzülerek e, ibra etmeyeceğimi söylüyorum. Biz seçim ilan ettik deseler de ben tavrımı aynen bu şekilde devam ettiririm. Çünkü benim konum seçim değil, benim konum Galatasaray'ın yönetilmesi. Öte yandan sorduğun sorunun cevabını vereyim. Seçim ilan ederlerse yüzde yüz ibra edilirler. Evet. Böyle.
Seçim ilan edilir mi peki abi sence?
Ee, Burak Elmas Başkan akıllı bir insan. Oranın havasını izleyecektir. O havaya göre belki bir karar verebilir. Ben seçim ilan etmek istemediğini biliyorum. Ee, devam etmek istediğini biliyorum. Kendisine haksızlık yapıldığını düşündüğünü biliyorum. Dolayısıyla birinci tercihi devam etmek yönünde olacaktır diye tahmin ediyorum. Ama oradaki e, bir hava durumu değiştirebilir.
Peki şunu sormak istiyorum abi. Benim çok merak ettiğim bir soru esasında bu.
Hı hı.
Ee, yani her Galatasaraylı gibi Burak Elmas başkan olduğu gün inanılmaz heyecanlara kapılmıştım ben de. Çok güzel hayallerimiz vardı. Ama hiçbiri olmadı. Yani e, seninle yakın dostun olduğu için çok merak ediyorum. Yani Burak Elmas niye bu kadar başarısız oldu? Çünkü yani bana göre Dursun Özbek çok kötü bir yönetimdi. Mustafa Cengiz kötü bir yönetimdi ama ben hiçbir yönetimin altı ayda bu kadar dağıldığını görmedim mesela. Sence niye bu noktaya gelindi abi?
Önce ufak bir şey e, virgül koyayım. Burak Başkan'ı ben çok severim. Çok önceden de muhabbetimiz vardır. Aynı ekipte beraber de çalıştık. Yakın dost biraz fazla e, ileri bir tabir olabilir. Burak abiyi kızdırmayalım. Ama yani başkanımı kızdırmayayım. E, ama yani hani severim, arkadaşımdır diyebilirim. Şimdi şeye gelince e, Neden böyle oldu sorusuna gelince açıkçası biz seçimden önce bu işin böyle olacağını anlatmaya çalıştık. E, çünkü şimdi insanların en çok tepki gösterdiği şeylerden ben sana başlayayım. Mesela kırk milyon dolar kasa kolaylığı yapacağız. Herhangi bir Galatasaraylı Bankalar Birliği ile yapılan anlaşmanın şartlarını Galatasaray Sportif A Ş'ye ön şartlar olarak getirildiğinde okusaydı böyle bir şeyin yapılamayacağını gayet net bilirdi. Yani eğer bunu düşünerek oy veren birisi varsa demek ki Galatasaray'ı yakından takip etmiyor. Bunu düşünerek Burak Elmas seçilsin diyen birisi varsa da demek ki Galatasaray'ın gerçeklerini ve Türkiye'nin finansal gerçeklerini yakından takip etmiyor. Yani bana birisi gelip ya nasıl yapamaz kasa kolaylığı dediği zaman ben açıkçası rahatsız oluyorum. Çünkü diyorum ki e, yapamaz. Yani Bankalar Birliği Anlaşması'nın ana şartlarından bir tanesi bu zaten. Yapamazsın. Yaparsan da dokuz seneden önce o parayı çıkartamazsın. O para olsa bile, gerisine speküle etmek istemiyorum. Sadece olsa bile diyorum, içeri sokamazsın o parayı Bankalar Birliği Anlaşması'ndan dolayı. Yani e, dolayısıyla mesela bu insanların çok takıldığı bir söz. E, ama işte tutamadı. E, tutamaz. Yani bunları ben tahmin edebiliyordum. Sevgili Fatih Terim Hoca Galatasaray için çok önemli, çok değerli Galatasaray efsanesi bir insandır. Ama sevgili Fatih Hoca'ya bütün yetkileri verip her şeyden onun yapmasını beklediğim bir ortama sokarsan hocanın başarılı olması çok zor. Bunun örneğini biz daha önce yaşadık. Sevgili Özhan Canaydın başkan dönemini hatırlayan hatırlar. E şimdi biz bunu söylediğimizde bak başkanım bu, bu şekilde olmaz. Herkesin e, bir çalışma şekli olması gerekiyor. Yönetimin orada üstlenmesi gereken çok önemli şeyler var. Bunun sonucu başarısızlık olur. Daha önce başarısızlık oldu dediğimizde insanlar bizi Fatih Terim düşmanı olarak yaftalamaya kalktılar. Halbuki biz Galatasaray'ın geleceğinin başarısının peşindeydik. Bu da beni şaşırtmadı. Yani o ilişkinin bu şekilde yürümeyeceği aşikardı. Takımın başarılı olamayacağı da aşikardı. Dolayısıyla nasıl bu kadar çabuk bu hale gelindi sorusu e, işaretleri zaten vardı. Ha şu olur ya altı ayda da bu kadar olmaz. Hani bir iki sene bu devam edebilirdi belki falan diyebilirsin. Orada da tabii şey ortaya çıkıyor. Biz bir buçuk senedir beraber çalıştık lafının aslında içinin çok dolu olmadığı, bazı sonradan katılan insanların yönetimle uyum içerisinde çalışamadığı, ilk önce katılan insanın dahi yönetimle uyum içerisinde çalışamadığı, dolayısıyla e, bazı sıkıntıların beklenenden çabuk çıktığı. Mesela şunu söyleyebilirim. Ben şuna çok şaşırdım. Biraz çok uzun oldu cevap ama e, mesela ben bu yönetimin iletişimde çok başarılı olmasını bekliyordum mesela. Yani diyordum ki tamam, yani yapamayacakları şeylerin sözlerini verdiler. Buradan sıkıntı çıkacağı aşikar. Futbol konusunda sıkıntı çıkacağı aşikar. Ama bu arkadaşlarımız bu işin kurumsal yönetimini çok iyi yaparlar. Çünkü bu işi çok iyi bilen insanlar. Ben mesela ona çok şaşırdım. İletişimin bu kadar kötü olmasını, kurumsal yapılanmanın bu kadar kötü olmasını.
Galatasaray temsiliyetinde çok ciddi sıkıntıların olmasını beklemiyordum. Neden böyle oldu? Demek ki beklediğimizden de daha az hazırlanmış ne yazık ki.
Ya ben de özellikle iletişim konusunda çok şaşkın. Yani çok çok büyük hayal kırıklığı oldu gerçekten. Şimdi buradan şuna da geçmek istiyorum abi, iletişim demişken de Galatasaray'da yakın zamanda da e, belki de hani Burak Elmas'ı e, hafta sonu çok zorlayacak bir konuda olan Çetin e, Kırmızızade konusu da açıldı. Bir P R şirketi, e, Fenerbahçeli bir P R şirketi.
Evet. Evet.
E, bu konu hakkında neler söyleyeceksin abi? Senin görüşlerin nedir?
Ya benim görüşüm şu: Galatasaray e, Başkanı ve Galatasaray Spor Kulübü başka takımı tutan insanların insanlarla çalışmak durumunda kalabilir. İşlerin en iyisi o insandır. Çalışırsın. Ama bu insanların yönetim kurulu odasına girip resim çekmelerine, işte e, bunları paylaşmalarına falan müsaade etmeyecek kadar profesyonel insanlar, o koltukta oturan insanlar. Şaşkınlıklarıma ben bir yenisini daha ekledim. Ha tabii ki dünyanın en iyi P R'cısı o beyefendi mi? Muhtemelen değildir. Ondan başka birini bulup çalışabiliriz. Yani neden böyle yapıyoruz burası ayrı konu. Ama velev ki öyle olsun. Yani diyorum ya, bu tarz önlenmesi basit şeyler. Önlenemediği zaman insanların hayal kırıklığının boyutu daha büyük oluyor. Bak ben mesela şunu söyleyebilirim. Ben sevgili Burak Başkan'la bu konuyu defalarca konuştum. K A P açıklamaları konusu. Aynı zamanda bizim özel konuşmalarımız haricinde sevgili Burak Elmas Başkan çıktı Galatasaray T V'de de K A P açıklamalarını bundan sonra eksiksiz ve her şeyiyle paylaşılacağı konusunda bir beyanat verdi. Hatta ben bundan sonra Twitter'a yazdım, dedim ki uzun zaman sonra açıkçası çok mutlu oldum. Sanki yıllardır sürdürdüğüm bir savaşı kazanmış gibi hissediyorum. Galatasaray şeffaflığa dönüyor vesaire diye. Bir tane açıklama gelmedi. Açıklama gelmemesini bırak. Hala Galatasaray Teknik Direktörü'nün resmi aldığı maaşı hiçbirimiz bilmiyoruz. Yani dolayısıyla e, bazı, bu çok basit bir şey yani. Bunun e, çevrilmesi, insanların tatmin edilmesi çok basit bir şey. Fakat ne yazık ki e, şeffaflık filtresi altında e, opaklığa devam etme tercihi, hatta bunu Mustafa, bazı konularda Mustafa Cengiz döneminden de daha ileri götürme tercihi. Yani herkesin başka bir hayal kırıklığı var. Mesela bende de bu çok ciddi bir hayal kırıklığı oldu. Dolayısıyla insanlar e, ibra konusuna geldiğinde tabii bunları önüne koyup düşünmek zorunda yani. Hani çok rahat yirmi tane şey sayarım ben burada neden ibra edilmemesi gerektiğini düşündüğüm hakkında. Ama bu işi ben bir propagandaya falan da çevirmek istemiyorum. Sadece kendi düşüncemi belirtiyorum. Ha, genel kurulda da çıkıp konuşacağım tabii. Özellikle beni rahatsız eden konular ve konuşulmayacağını tahmin ettiğim konular hakkında.
Şeffaflık konusunda şöyle bir ekleme yapayım abi. Hani biz bunu çok e, F C N'de aramızda da konuşuyoruz. Galatasaray Sportif Direktörü'nün sen şu an fikirlerini biliyor musun abi mesela? Hiçbir şekilde bir basın toplantısı düzenlenmedi. Domenec Torrent göreve başladı. Yani üzerinde çok ciddi bir baskı vardı zaten. Ve Galatasaray yönetimi Galatasaray T V'de iki dakikalık açıklama dışında hiçbir kendini anlatma fırsatı vermemişti.
Yani e, şöyle düşün Can, çünkü adamı konuşturursan adam şu çıkacak diyecek ki muhtemelen e, basın mensupları zorlayacaklar. İşte ben şu zamandan beri Galatasaray'la konuşuyorum. Tabii ki Galatasaray'ın birinci teknik direktörlüğü için konuşuyorum. Ben bu saatten sonra yardımcılık yapacak insan değilim diyecek. E, sıkıntı çıkacak ortaya. Yani oralardan başlıyor. Bak ben sevgili Fatih Hoca'nın bu görev bu görev tanımıyla başlamasına karşıydım. Başarısızlık sonrası devam etmesine de karşıydım. Ama yani Galatasaray efsanesi dediğimiz ve dükkanın sahibi diye başının üstüne koyduğun adamın arkasından da gidip başkalarıyla görüşmek, onunla işine son vermeden de çok yanlış bir hareket. Yani hani böyle şeylerin bu kadar ard arda gelmesi tabii fazlasıyla sıkıntı. Yani şeffaflık konusunda bir sürü örnek verebilirsin. Yani hangi oyuncunun ne kadar bonus kazanıyor sen biliyor musun? Yani bilmiyorsun. Teknik direktörünün maaşını bilmiyorsun.
Evet.
Bonservis ödeyeceğin kulüplere ne kadar bonservis bonusu ödemen gerektiğini bilmiyorsun. Ya sponsorundan aldığın paranın nakit akışını bilmiyorsun. Özellikle e, Türk lirasının durumu ortadayken sen o parayı bugün alırsan e, ne kadar etki yapacak, bundan beş sene sonra alırsan ne kadar etki yapacağı ortadayken paranın nakit mi yoksa daire mi olduğunu da bilmiyorsun. Yani hani e, çok fazla şeffaflık sıkıntıları var. Ne yazık ki e, tercihleri bu yönde oldu.
Bunu e, Kerem Öğüt'e sorduğumda şu andan hiç bir inandırıcı vaat, vaat olarak gördüğümüz bir projesi yok Burak Elmas'ın demişti. Dolayısıyla sana da sormak istiyorum abi. Gelinen noktada Burak Elmas'ın inandırıcı bulduğun bir vaadi kaldı mı?
Yani şöyle, başkanın şu değerlendirmesi haklı. Bak bazı konularda e, neden altı ayda bunu yapamadın demek haksızlık olabilir. Her ne kadar onların yüz günlük planlarında vesairelerinde olsa da mesela kardeşim Kemerburgaz'ı neden inşa etmedin demek belki haksızlık olur. Çünkü ruhsatı çıkmamış, nasıl inşa edeceksin, tamam mı? Benim e, başkanın vaatleriyle alakalı sıkıntılarım özellikle yapılamayacağı bariz olan şeyler ve belli bir zamanla belirlenen şeyler. Mesela bütün YouTube programlarında başkanın söylediği gibi işte yüz milyon dolarlık sözleşmenin e, ön imzalarını attık. Bu ne demektir? Gelir gelmez başlayacak demektir, değil mi yani? Sen buna şey diyemezsin, aa bize üç sene verin.
Ama öte yandan işte tesisleşmeyle vesaireyle alakalı konularda e, ben başkanın hala bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum eğer devam ederse. Ee, hani onlara diyebiliriz belki e, bunlara inanılabilir diye. Ya da işte Galatasaray Adası muhtemelen e, eski ihtişamına kavuşturulacaktır. Yani hani e, nispeten kolay bir şey olduğu için dava süreci zordu. Dava sürecinden sonrası nispeten kolay bir şey olduğu için söylüyorum. Ama tabii bu güvensizlik ortamı sağlıklı bir ortam değil. Artı e, başkanın yönetiminden çok önemli kişilerin ayrılmış olması da onun için sıkıntı. Dolayısıyla ben sevgili Burak Elmas'ın yerinde olsam, başkanımın yerinde olsam, e, devam edecek olsam bile seçime giderdim. İbra'dan bağımsız söylüyorum bunu yani. Devam edecek olsam bile ya ben bazı yapılandırmaları yanlış yapmışım. E, bazı insanlarla çalışmam hataymış. E, bu hataları düzeltip tekrar deniyorum diyebilmesi lazım. Ha seçilir seçilemez, orası ayrı konu. Ee, ama e, yani hani bundan sonra ne yapacaklarına inanırsın sorusu e, zor bir soru.
Peki şunu sorayım abi. E, takdir ettiğim bir icraat oldu mu yönet-, mevcut yönetimin? Yani burada iyi iş yaptılar.
Oldu. Oldu. Yani şöyle oldu. Futbolcu maaşlarını belli oranda düşürdüler. Düşürmeye de devam ediyorlar. Bu konuda ciddiler. Ee, ne yazık ki gelirlerin çok düştüğü e, bir ortamda bu konuda haklılar ve doğrusunu yapıyorlar. Hani bunu bir kenara yazabiliriz. Üyelerle e, değişik toplantılar yaptılar. Ee, en azından bu bir artıdır. Bu iletişim e, çok ciddi bir eksikti Galatasaray Spor Kulübü'nde. E, Zoom toplantıları bence pozitiftir. Bunu yazabiliriz. E, tabii ada konusunu söylemek zorundayız. Çok uzun zamandır devam eden bir kangren problemin çözülmüş olması onun için bir artıdır. E, yani böyle tabii söylenebilecek bir şeyler var. Şu bir ses geliyor, kusura bakmayın nereden geliyor bilmiyorum ama.
Estağfurullah.
Yani e, artılar var ama e, tabii ki bunlar çoğunlukta değil. Hı.
E, şunu soracağım abi. Şimdi olası bir seçim durumunda birçok ismin adaylık için adı geçiyor. İşte Eşref Hamamcıoğlu aday olacağını açıkladı yeniden.
Evet.
Metin Öztürk'ün adaylık için tekrar ismi geçiyor ama e, diğer taraftan Dursun Özbek'in aday olması durumunda onun yanında yer alacağı da konuşuluyor. Tüm bunların yanında da e, Ünal Aysal'ın da ismi ciddi şekilde geçiyor. E, bu bağlamda şunu sormak istiyorum abi.
Hı.
Olası bir seçimde Galatasaray'da adaylık için hazırlanan isimler hakkında bilgin var mı? Mesela Ünal Aysal aday olacak mı?
<laughs> Beni yakaladınız, bu soruyu soracaksınız tabii değil mi?
Yani
Yani e, Bu konuda Ünal Bey'in cevabına bakmak lazım. Ben hiçbir zaman onun adına konuşmayı sevmem. Ünal Bey, ben Galatasaray Düşünce Derneği toplantısına kendisini davet ettim başkan yardımcısı olarak. O da beni kırmadı. Uzun süre sonra Galatasaray'ın toplu bir toplantısına katıldı bizimle beraber. Çıkışta da bir açıklama yaptı. Bu açıklama neydi? Galatasaray'da seçim ortamı yok. Seçim ortamı olursa bakarız. E, zaten e, bence de yapılması gereken açıklama budur. Galatasaray'da seçim ortamı yokken insanlar tabii ki hazırlanabilir, bir araya gelebilir, toplanabilir ama aktif seçim propagandası ve çalışması yapmamalıdır. Yapmazlar da zaten. Ünal Başkan aday olur mu? Ee, eskisi kadar imkansız bakmıyorum ben bu. Yani bunu söyleyebilirim. Bana bunu geçen sene sorsaydın zor derdim. Ama e, bu sene sanki daha bir e, ihtimal olarak yüksek. E, ama tabii kendisinin tercihi. Benim açıkçası beklentim bundan sonraki dönemde eğer Burak Başkan seçim ilan ederse ya da bir ibrasızlık durumu çıkarsa iki senelik bir dönem olacak. Bunu çok önemli bir geçiş dönemi olarak ele almak, Galatasaraylıların etrafında birleşeceği ve arkalarında duracağı, Galatasaray'ı çok iyi temsil etmiş ve edebilecek bir insanın, Ünal Başkan buna çok güzel bir örnek. Ee, çok önemli Galatasaraylılardan oluşan bir yönetim kurması, içinde başkan olarak devam edebilecek iki ya da üç kişinin olacağı bir yönetim kurması ve iki senelik geçiş dönemini tamamladıktan sonra da onlardan birini işaret ederek Galatasaray'ın demokratik e, sürecini e, devam ettirmesi olur. Benim tercihim bu yönde. O yüzden ben çok mutlu olurum sevgili Ünal Başkan böyle bir şey düşünürse. E, ama tabii kendi tercihi.
Ee, şunu sorayım peki abi. Şimdi Ahmet Yüce'nin Galatasaray'da Fatih Terim'le yaptığı toplantılar oldu ki bu hani fotoğrafları da yayınlandı.
Evet, evet.
Hem şunu soracağım. Olası bir hani çok ben kendi adıma sanmıyorum ama olası bir Fatih Terim adaylığında camianın tutumu nasıl olur? Tüm bunun dışında da Ahmet Yüce'nin Galatasaray'daki e, ciddi bir ağırlığı var mı? Yani, ya bunun saygısızlık olarak sorarken adlandırılmasını bilmediğim için sorduğum bir soru olarak şey yapayım.
Tabii.
Hani Galatasaray'da Ahmet Yüce'nin hani çıkarılacağı bir aday olur mu daha doğrusu?
Ee, şöyle, Ahmet abi çok iyi bir Galatasaraylıdır. Ee, Galatasaray'da yardıma ihtiyacı olan insan olursa koşar, uğraşır. Yani iyi bir insandır. Ee, bunu bir kenara koyalım. Ee, mesela oğlu Ali Yüce'nin de Galatasaray'a çok ciddi faydaları olmuştur voleybol şubesinde.
Evet.
Yani o aile e, Galatasaraylı, Galatasaray'ı gönülden seven, Galatasaray için uğraşan insanlardan oluşur. Ha, sevgili Ahmet abinin birini başkan yapacak kadar etkisi var mı Galatasaray'da? Açıkçası olsaydı Mustafa Cengiz Dursun Özbek'e karşı seçim kazanamazdı.
diye düşünmek lazım. İki defa hatta kazanamazdı diye düşünmek lazım. Çünkü sevgili Ahmet abi o zaman da Dursun Başkan'ın yanındaydı. Dolayısıyla ben bu konunun biraz abartıldığını düşünüyorum. Her Galatasaraylı kendi kafasında bazı şeyler dizayn etmeyi düşünebilir. Ama bence değil Ahmet abinin, hiçbir Galatasaraylı'nın bir işaretiyle seçim kazandırma birine ihtimali yoktur Galatasaray'da. Çünkü Galatasaray'da her şeyi defalarca sorgulayan insanlardan oluşan bir hazirun var. Bu insanları da siz böyle yapın diyerek ikna etmek kolay değil. Ee, sevgili Dursun Özbek Başkan'ın da ben açıkçası aday olma isteği olduğundan emin değilim. Ee, ya da ismi çizilen insanlarla beraber bir işe girmek istediğinden de emin değilim. Bunu da bir kenara not olarak düşeyim. Ee, dolayısıyla orada biraz mevzu abartılıyor bence. Ee, bir seçim olursa bence Ünal Bey'in kararı çok önemli. Ünal Başkan bir karar verirse belki aday olacakların sayısı azalabilir. Ünal Başkan ben bu işe girmeyeceğim derse zaten bu işe hazırlanan insanların kimler olduğunu herkes aşağı yukarı biliyor.
E, Fatih Hoca'nın hani çeşitli iddialar var. Fatih Hoca'nın gelip e, konuşma yapacağı yönünde ama diğer yandan hani yapmayacağı, gelmeyeceği yönünde de iddialar var. Olası bir hoca geldi hafta sonu ve e, bir konuşma yaptı diyelim. Bu ortamı nasıl etkiler abi sence?
Bence hocanın çok tarzı değil Galatasaray e, genel kurullarına gelip böyle bir hareket yapmak. Yapacağını da açıkçası düşünmüyorum. Sen bana hocanın e, galiba Dursun Özbek e, başkanla beraber hocanın da potansiyel e, böyle işlere girip girmeyeceğini sormuştun.
Evet.
Ben sevgili Fatih Hoca'nın açıkçası en azından yakın dönemde Galatasaray'da bir başkanlık çabasına gireceğini falan da düşünmüyorum. O e, şu an hak edilmiş bir dinlenme süreci geçiriyor bence. Çok uzun bir çalışmanın ardından. E, genel kurula gelir mi? Bence gelmesi gerekir. Özellikle şu an aktif olarak Galatasaray'da çalışmadığı bir dönemde açıkçası görevidir genel kurula gelmek. Hepimizin görevi olduğu gibi. Ama konuşma yapar mı? Ben yapacağını zannetmiyorum açıkçası. Rezan Bey sanırım bir konuşma yapacakmış. Sevgili e, Selim Kibarer geçen gün böyle bir e, haber almış ondan. Enteresan olacaktır eğer yaparsa. Ona dikkat etmek lazım diye ben düşünüyorum. E, ama dediğim gibi yani her halükarda çok insanın çok şey söyleyeceği ve gergin geçecek bir genel kurul bizleri bekliyor. Orası kesin.
Abi son olarak benim eksik kaldığım, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben bazı konularda e, çok bir o tarafa bir o tarafa gittiğimizi düşünüyorum Can. Yani benim Galatasaray'da tavsiyem, bakın ben iki bin beşten bu yana bu kulübün üyesiyim. İşte on yedi sene olmuş. Ee, yaşım nispeten gençtir ama hani sekiz sene sonra e, Allah kısmet eder de yaşarsak hani e, divan kurulu üyesi olacağım. Ee, bir, eyvallah.
Abi.
Benim gördüğüm Galatasaray'da biraz özellikle e, Taraftar bazında biz fazla uçlara gitmeye başladık. Şu olsun yoksa hainsin, bu olsun yoksa gelme uçağın düşsün, işte bunu ibra edersen şöylesin, ibra etmezsen böylesin, bilmem ne falan. Bence insanların e, başkalarının demokratik haklarını içselleştirmeleri lazım öncelikle. Ve Galatasaray'da e, hepimizin bir iyileşme ve barışma sürecine girmemiz lazım. Çünkü içeride gereğinden fazla kutup var, dışarıda da gereğinden fazla öfke ve nefret var. E, bunlara gerek yok. Burak Başkan'ın ben bu işi en azından şimdiye kadar yapamadığını düşünüyorum. Bunu da çok açık olarak söylüyorum. Ama Burak Elmas çok iyi bir Galatasaraylıdır. Hiçbir şekilde de saygısızlığı hak etmez kimseden. Ee, bu A için de öyle, B için de öyle. Dün, bugün Eşref Başkan oley diyenler, dün ben Eşref Başkan'a oy vereceğimi açıkladığımda bana küfrediyorlardı, uçağın düşsün diyorlardı vesaire falan filan. Yani bence bu işlere çok fazla e, böyle sıcak kanla girmemek gerekiyor. Biraz soğuk düşünmek gerekiyor. Artı buradaki paydaşların tamamının Galatasaraylı olduğunu, Galatasaray'ı sevdiğini, Galatasaray'ın iyiliğini istediğini de akılda tutmak gerekiyor. Benim hani bu gecenin mesajı ne olsun dersen açıkçası vermek istediğim mesaj bu olur. Biraz sakin. Ee, biz en azından Galatasaray Spor Kulübü üyeleri olarak üzerimize düşen sorumluluğun farkındayız. Hani ben bak e, ailemi çocuğumu bırakıp İsviçre'den boşuna buraya gelmiyorum yani. Bir görevimiz var, bunun için buradayız. Elimizden geleni de en iyisini adil şekilde e, düşünüp tartarak ve değerlendirerek kimsenin işareti olmadan e, kendi bilgi ve tecrübemizle yapmaya çalışacağız. E, o yüzden birazcık sakinlik tavsiye ediyorum herkese.
Ben de sana katılıyorum abi. Hatta şöyle bir öz eleştiri de yapayım. Yani şundan çok değil, altı ay önce Burak Elmas'ın başkan olmasını çok isteyen insanlardan biriydim. Ama yanılmışım yani. Hani olmadı. İyi bir şey çıkmadı ortaya. Onun öncesinde Mustafa Cengiz'in başkan olmasını istiyordum. Yani orada da son dönemi malum. Demek ki yani bazen biraz e, taraftar olarak da geri çekilip hani e, üyeleri bırakmak daha doğru oluyor. Hani daha sakin izlemek daha doğru bence de. E, çok teşekkür ediyoruz abi. Ağzına sağlık her şey için.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
E, bizi, bizi izlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkürler. E, umarız Galatasaray'ın kazandığı bir genel kurul olur. E, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerle kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın.
Teşekkürler.